Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde yaşama tutunmaya çalışan S M A tip bir hastası Yusuf Baran Korkmaz için tüm Türkiye seferber oldu. Bize Kahramanmaraş'ta Bugün Gazetesi ekibi olarak Yusuf Baran bebeğin annesi Esma Korkmaz ile hastalık sürecine ve tedavi yardımına dair bir röportaj gerçekleştirdik.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Ben Esma Korkmaz, Yusuf Baran'ın annesiyim. otuz iki yaşındayım. Ev hanımıyım. on yaşında sağlıklı bir evladım var, Ali. Yusuf Baran'ım var. Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde oturmaktayız.
Peki S M A hastalığı nedir?
S M A hastası demek ölümcül kas hastası demek. Çocuklarımız doğduğunda S M N bir ve S M N iki genleri olmuyor maalesef. Zolgensma da gen tedavisidir. Ee, bizim o ilaca ulaşmamız lazım ki Yusuf Baran kaslarını kaybetmeye başlamadan o ilaç vücudunda geçsin, bizim gibi sağlıklı bir birey olsun. Ama kaslarını kaybetmeden o ilaca ulaşmamız lazım. Yusuf Baran şu an hareketli. O hareketliliğini kaybetmeden ilacımıza ulaşırsak bir yaşına geldiğinde normal yürüyebilir, oturabilir, beslenebilir inşallah.
Hastalığı ne zaman ve nasıl fark ettiniz?
dokuz Mayıs'ta S M A taraması başlatılmış topuk kanında. Yusuf Baran yirmi üç Mayıs'ta dünyaya geldi ve bir hafta sonra il sağlıktan arandık. S M A değerinin yüksek olduğunu söylediler ve nöroloji doktoruna sevk ettiler. Gittik, kan tahlillerini verdik ve on sekizinci gün S M A tip bir hastası olduğunu öğrendik. Ve dünya başımıza yıkıldı tabii ki. Çünkü hastalığı biliyoruz, çok zor bir hastalık, çok zor bir süreç ve arkasından hemen bir kampanya başlattık. on sekizinci gün Yusuf Baran'ın kampanyası, Valilik Onaylı kampanyası başladı.
Tanı alındıktan sonra süreç nasıl ilerledi?
Tanıyı aldık. Hemen Türkiye'nin karşıladığı Spinraza ilacına başvurduk. Çünkü Spinraza bize zaman kazandıracak. Çok şükür Spinraza ilacımızın beşinci dozunu aldık ama maalesef yeterli gelmiyor. Çünkü gen terapisine ihtiyacımız var. Şu an Yusuf Baran haftanın üç günü fizik tedaviye başladı. Ciddi derecede fizik tedavisine ağırlık verdik çünkü kaslarını kaybetmek istemiyoruz.
Hastalık sürecinde sizi en çok zorlayan şey nedir?
En çok zorlayan Yusuf'u beslemek. Çünkü dil kasları yavaşlıyor, yutkunamıyor. Geceleri nefes almakta zorlanıyor. Ee, şu an birkaç cihazlarımız var rahat nefes alabilmesi için. Beslenirken zorlanıyorum çünkü boğazına kaçıyor. Ciğerine kaçması demek zaten yoğun bakım süreci demek. Şu an tek zorlandığımız beslenmesi ve nefes alması.
Yusuf Baran şu an kaç aylık ve tedavi süreci için ne kadar zamanı kaldı?
Yusuf Baran şu an yedi aylık.
Tek temennimiz bir yaşına gelmeden, kaslarını kaybetmeden ilacına ulaşmamız. Yusuf Baran kaslarını kaybetmeden ilacını alırsak bizim için en büyük avantajımız o olacak. Çünkü bir kası kaybedersek onu yerine getirmemiz çok büyük fizik tedaviler alması gerekecek ve ağrılı işlemlerimiz olacak. Kas kaybetmeden bir yaşından önce ilacını alalım ki normal bir birey gibi sağlığına kavuşsun, yürüsün, beslensin ve otursun.
Tedavi süreci nasıl işleyecek, nerede işleyecek?
Tedavimizi Dubai'de alacağız. Sanırım üç buçuk bir süreçteyiz. Önce oraya gideceğiz. Bir ay bütün bir tahlilleri, tetkikleri olacak. Ondan sonra ilacımızı reçete edeceğiz. İlacımız gelecek. İlacı aldıktan sonra da birkaç ay oradan kontrollerimiz devam edecek. Fizik tedavimiz devam edecek. Bir dört ay Dubai'de kalmamız lazım ilacımız için.
Yusuf Baran'a şehrin sahip çıkması size nasıl hissettiriyor? Her köşe başında standlar kurulmuş, Yusuf Baran için yardım toplanıyor.
Evet.
O insanları gördüğünüz zaman nasıl hissediyorsunuz?
Allah razı olsun. Kahramanmaraş Yusuf Baran'a öyle bir sahip çıktı ki Allah hepsinden bin kez razı olsun. Standlarımız var, kermesler yaptık bir yaz boyu. Hiç kimse bizi yalnız bırakmadı. Valimiz Allah razı olsun kampanyamız için onayını bir hafta içerisinde verdi. Çok şükür hiçbir şekilde hangi kapıyı çaldıysak kimse bizi geri çevirmedi. Yusuf Baran'a çok güzel sahip çıktılar. Şu an tek isteğim, biz çevremizi tükettik, çevremizin çevresine adımızı duyurmak. Bu da inanıyorum ki sizlerin sayesinde olacak.
Yusuf Baran için sizi il dışından veya yurt dışından arayanlar oluyor mu?
Evet, şu an Almanya'da gönüllülerimiz var. Allah razı olsun, Yusuf için kadınlar matinesi yaptılar. Şubat'ın dördünde tekrardan bir kadınlar matinesi düzenlenecek. Yurt dışına kumbaralarımız ve standlarımız gitti. Allah razı olsun, dört ele, dört elden sarıldılar ve Yusuf Baran için çabalıyorlar. Bu da bizim için çok onur verici, gurur verici. Çünkü yalnız değiliz. Çünkü tek başımıza kaldırabileceğimiz bir mevla değil, bir yük değil.
Peki şu an yardımın yüzde kaçı toplandı ve yardımın tamamının toplanacağına inanıyor musunuz?
Şu an kampanyamız yüzde otuz olduk. Yüzde yüz olmamız için de hala çok çaba sarf etmemiz lazım. İnanıyorum olacak, inanıyorum Yusuf Baran sahip çıkılacak. Kahramanmaraş bebeğine sahip çıkacak. Çorum bebeği seksen dört günde kampanyasını bitirdi ve ilacını aldı Alp bebek. Yusuf Baran, inanıyorum ki Kahramanmaraş'ta Çorum'un iki katı. Şu an yarısına duyurduk diye tahmin ediyorum. Kahramanmaraş'ın da hepsine duyurursak kampanyamız hiçbir ile gerek kalmadan yüzde yüzü tamamlayacak.
Buradan şehir halkına neler söylemek istersiniz?
Şu an yüzde otuza geldik. Çevremizle ve halkımızla geldik. Ama bundan sonrası artık iş adamlarından istiyorum.
İş adamların sesimizi duysun, Yusuf Baran'ın elinden tutsun. Yüzde otuzu biz kendi çevremizle, kendi halkımızla topladık. Ama yetemiyoruz, yetişemiyoruz. Bize iş adamlarının, büyük insanların elimizi tutması ve Yusuf Baran'ı ilacına kavuşturması lazım. Tek isteğim iş adamlarının bize yardım etmesi, büyük insanların Yusuf Baran'ın elinden tutması. İnanıyorum ki çok sürmeyecek ve ilacımıza çok kısa sürede kavuşacağız.